Şimdi camimiz dernek yönetiminin ikinci başkanı Hasan Ölçek Beyefendi'yi tanıyoruz. Fakat kendi dilinden tanıyalım. Yalnız şöyle biraz geçeyim. Pencereden siması karanlık gözüküyor. Dinliyoruz efendim.
Ben Hasan Ölçek, Bartın doğumluyum.
Evet.
1990 yılından beri dernekte görevliyim. Arkadaşlar, cemaat bu nöbeti beklememizi bizden bekledi. Biz de elimizden geldiğince bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bu nöbet 1-2 saatlik olur bizim bildiğimiz. Siz senelerdir nöbet tutuyorsunuz ya.
Bu askerlikte 1-2 saat oluyor.
<laughs>
Bazen cemiyet nöbetleri uzun sürebiliyor.
Pekala. Bugün yarışma var Hasan abi, biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Bu çekimleri de biz onun için yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ne diyorsunuz?
Sağ olun. Çocuklara başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonraki etapta da başarılı olurlar.
Güzel.
Elemelerden sonra.
Güzel efendim. Sayın Sekreter halen burada nöbet başında.
Buyurun hocam.
<laughs>
O büyük nöbetçi.
Bırakamıyoruz.